Aleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Evet, biraz çoğalalım. Şu an iki kişi var burada. <clears throat> Hoş geldiniz. Evet, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Uzaktan izlemeyin lütfen. Kanalımıza şöyle bir yorum yapın. Yorumlarınız okunuyor burada. Kimler bizi izliyormuş bakalım. Evet, sağ üst köşeye 3 noktaya da uğrayalım arkadaşlar. Beğenilerimizi yapalım. Teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Murat Türk selamünaleyküm. Hayırlı yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin Murat kardeş. Nasılsın? Umarım iyisindir. İyi şükür kardeşim, sen de iyisin inşallah. Allah'a çok şükür. Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Teşekkür ediyorum Murat Türk. Evet, şu an iki kişiyiz. Daim olur inşallah iyiliğin demiş. Allah razı olsun inşallah cümlemizi. Arkadaşlar bugün evet hava çok güzeldi. Ama gerçekten bozdu. Gök gürlemesi başladı. Yağacak galiba. Bereketiyle gelsin. Nisan yağmurları bize şifa olsun inşallah. Murat Türk amin demiş. Evet, yayınımıza ne kadar az kişi katıldı bugün. Öğlen çok fazla katılan olmuştu ama inşallah gelirler diyorum. İşleri var galiba arkadaşlarımızın da. <clears throat> Fransa'nın havası oraya gelecek de fırtınalı, yağmurlu demiş. Evet, bugün orada için de fırtına uyarısı verdiler. Sabah güzeldi, güneşli bir hava vardı. Sonra öğlene doğru bir kapattı. Şu an hava gürlüyor. Birazdan yağacak galiba. Fırtınada beklendiğini söyledi. Bakalım hayırlısı olsun inşallah. Fransa'ya selamlar olsun. Aleykümselam. Eyvallah kardeşim, teşekkürler demiş. Rica ediyorum. Evet, birkaç gün yaz havası yaşadık. Ama Nisan yağmurları da tabii ki yağsın. Ülkemize şifa getirsin inşallah. Huzur getirsin, bereket getirsin. Murat Türk amin inşallah demiş. İnşallah kardeşim. Murat Türk bayrağımız da dalgalanıyor maşallah demiş. Evet, bayraklarımız hiç inmesin. Hep dalgalansın inşallah göklerde. Türk bayrağımızı görünce tabii ki gurur duyuyoruz. Kuş seslerini dinletmek isterim arkadaşlar biraz size. Doğayla şöyle biraz baş başa kalın. İnsanı dinlendiriyor gerçekten. Evet, yani o bizim her şeyimiz tabii ki. Her şeyimiz, şehitlerimizin kanı bayrağımız. Onu göklerde dalgalanırken gerçekten çok gurur duyuyoruz. Rabbim bütün askerlerimizi korusun, şehitlerimize rahmet versin inşallah.
Murat Türk amin demiş. Evet, amin inşallah. Her daim her zaman. Evet, gök gürültüsünü duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, gök ağlamaya başlayacak birazdan. Murat Türk gelen giden yok bacı. Ben şu an şaşkınım. Nedense öğlen 223 kişi vardı. Şu an neden yok bilemiyorum. Eren hoş geldin Eren. Benim küçük izleyicim geldi Eren. Aleykümselam Eren'cim. Eren bu arkadaşlarımız, ablalarımız, abilerimiz nerelerde sen bilirsin. Hiçbiri yok ortada. Murat Türk aleykümselam Eren hoş geldin demiş. Eren abla %100 okulda ya da uyuyorlardır demiş. Hepsi mi Eren? 223 kişi nerede Eren? Öğlen 223 kişi vardı. Net göstermiyor telefonun bacı demiş. Acaba internetim mi çekmiyor? Evet, gittikçe çoğalıyoruz herhalde arkadaşlar. Şu an nasıl yayın arkadaşlar? Ramil Mamedov abla seviliyorsun demiş. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin Ramil. Evet, gelmeye başladı arkadaşlarımızla. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Eren Yavuz abla orada yağmur mu yağıyor demiş. Yağacak galiba Eren. Hava gürlüyor şu an.
Eren abla kayıya gel, soğuktan ölün yazmış. Eren, soğuk yok ya. Gayet ılık bir hava ama yağacak. Şimşek de çarpmaya başladı arkadaşlar. Eren, ne demek istediğini anlamadık Eren. Bir daha yazarsan sevinirim. Murat Türk kardeş, Eren'i mi diyorsun Azerbaycanlı? Yo, Eren Azerbaycanlı değil. Eren, abla akşam beni moderatör yapar mısın lütfen demiş. İnşallah Eren, söz veremiyorum şu an. İnşallah saat 9'daki canlı yayınımızda karar veririz, yaparız inşallah.
Yo yo, Eren Azerbaycanlı değil Murat kardeş. Eren dalga geçme Eren. Nereliysen söyleyebilirsin. Unuttum ben senin nereli olduğunu Eren. Abin senden büyük. Nereli olursan, nereli olduğunu söylersen sevinirim Eren. Arkadaşlar yayını ben kapatacağım şimdi. Tekrar açacağım. Şu an katılım yok nedense. Belki yeniden bir akış sağlayabiliriz. Tekrar bekliyorum canlı yayına.